Merhaba arkadaşlar. Bugün mantıksal operatörleri göreceğiz. Eşittir, küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir, eşit değildir ya da ve V'yi göreceğiz. Peki ne işe yarar? Bu mantıksal operatörler daha ileride karar vermemizi sağlayacak kapsamlı problemlerin çözümünde çok çok önemlidir. Şimdi basit halini göstereyim. Örneğin buraya 5 yazdım. Buraya 1 yazayım. Hatta bunların hepsini eşittir tuşuyla aşağı kadar alayım. Ve buraya operatörü yazalım bakın. Eşittir'e bastıktan sonra diyorum ki buradaki hücre B2 hücresi eşit midir C2 hücresine? Enter'a bastım. Yanlış dedi. Alttaki küçüktür operatörü. Bakın. Eşittir yazıyorum. B3 hücresi küçük müdür? Küçüktürü nasıl yapıyorum? Direkt Shift'in yanındaki küçüktür işaretine basıyorum. C3 hücresine. B3 hücresi küçük müdür C3 hücresinden? Bakıyoruz, yanlış. Başka bir operatör. Shift eşittir diyorum. B4 hücresi büyük müdür? Shift ile küçüktür işaretini aynı anda bastığım zaman büyük müdür sembolü çıkar. C4'ten. Bakın bu doğru. Hemen altına eşittir yazdıktan sonra B5 hücresi küçük eşittir midir bu hücreye? Değildir. Yanlış verecek. Shift eşittir. Buradaki hücre büyük eşittir midir buradaki hücreye? Evet, doğru. Bir de şu var arkadaşlar. B7 hücresi küçük ve büyük işaretlerini arda arda koyduğumuz zaman eşit değildir anlamını katıyor. Eşit değil midir C7 hücresine? Değildir. Doğru çıktı. Bir de burada ya dalar var arkadaşlar. Ya da şu demek, birden fazla operatörün birlikte kullanılmasında doğru veya yanlış sonuçlarını verecek. Örneğin bunu nasıl kullanacağız? Önce eşittir yazdıktan sonra ya da yazıyorum. Parantezi açıyorum. Önce birinci mantıksal sınavı. Diyorum ki bu hücre eşitse bu hücreye noktalı virgül ya da burada devreye giriyor.
Bu hücre büyükse buradaki hücreden doğru olsun anlamı katar. Yani ya eşittir ya da büyüktür olduğu zaman doğru olduğunu kabul eden bir formül. Bakın doğru yazdı. Buradaki ifade ise şunu yazabiliriz. Bakın diyorum ki V ifadesi, bunu da aynı kullanıyorum. Parantez içine açtım. Buradaki hücre eşitse buradaki hücreye noktalı virgül ve aynı zamanda buradaki hücre küçükse buradaki hücreden doğru yaz diyorum. Yani iki şartta sağlandığı şartta burası doğru olsun. Bunun doğru olma imkanı zaten şu anda yok. Bakın Enter'a bastım. Yanlış verdi. Şimdi buradaki rakamları değiştireyim bakın. Buraya da 5 yazayım. 5 eşit mi 5'e? Doğru. 5 küçük mü 5'ten? Yanlış. 5 büyük mü 5'ten? Yanlış. 5 küçük eşittir 5'e. Doğru mu? Doğru. 5 büyük eşittir 5'e doğru mu? Doğru. 5 eşit değil mi 5'e? Yanlış. Burada da ne demiştik örneğin? 5 eşit mi 5'e ya da 5 büyük mü 5'ten? Bu ikinci şartı sağlamıyor ama birinci şartı sağladığından dolayı doğru olarak kabul ediyor. Bakın burada da ne var? 5 eşit mi 5'e? Evet. Ve 5 küçük mü 5'ten? Hayır. O zaman yanlış cevabını verecek. Bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar daha ileriki karmaşık problemlerde bizim çok işimize yarayacak. Şimdilik bunları bilmeniz yeterli. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.